Babacığım, okuldan sonra Leyla'ya hediye bakacağım. Gecikirsen merak etme, olur mu?
Tamam. Ama çok geç kalma, olur mu?
Tamam.
Günaydın.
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 Hayrola Ali Rıza Bey, çocukları toplamışsınız, sabah servisi mi?
Bir işim var da beraber çıktık.
Ee, ben de bir müşterinin elbisesini teslim edeceğim. Sağ olsun, pek tez canlı bir hanım. Erken getir diye tutturdu. Sabah sabah döktü beni yollara. Ee, hadi tutmayayım, size uğurlar olsun.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Güle güle.
Nesi var?
Önüne bak Necla.
Ay. Of. Ay. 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 Ahmet Bey.
Oo Nehir Hanım, hoş geldiniz, buyurun.
Ben ceketinizi getirdim. Buyurun.
Aman efendim, ne zahmet ettiniz buraya kadar. Ben gelir alırdım.
Pazara gidiyordum da geçerken bırakayım dedim. Yani özel olarak çıkmadım sokağa.
Çok teşekkür ederim. Bir de askıya mı astınız? Benim ceket alışkın değildir böyle şeylere. E malum bekar adamım ben. Düzen müzen hak getire.
Neyse, güle güle giyin, iyi günler.
Ha, bir dakika ücretini vereyim.
Acelesi yok, sonra alırım.
Bozuk da yoktu zaten. Borcum olsun.
Hayırlı işler.
<laughs> Sağ olun. Güle güle efendim. Ellerinize sağlık efendim. Hürmetler, selametle.
Anne ben gidiyorum.
Aa, nereye?
Çarşıya iplik kurdele falan alacağım.
Sen de Şevket'le çıksaydın ya. Karşıya birlikte geçerdiniz kızım.
O zaman sofrayla bulaşıkları kim halledecekti anne? Hadi çıkıyorum ben.
Sana demedi yavrum. Gel otur yerine.
Panik yapmayın canım.
Allah'ım ne yapacağım ben bunlarla ya?
Fikret, Oğuz'la Ceyda'nın resimleri ne olacak ha? Kimsenin görmemesi lazım. Lütfen sil onları.
Korkma, sildim bile.
Doğru söyle.
Sana niye yalan söyleyeyim?
İnşallah Ferhunde abla evde yoktur. Hiç karşılaşmak istemiyorum.
Evdedir bu saatte. Altınlarını ver, soru sorarsa detaya girme. Tamam mı?
Ne gireceğim? Zaten konuşmuyorum onunla.
Hadi canım.
Aa abla?
Hoş geldin. Merhaba.
Merhaba.
Dershane yok mu bugün?
Yok, kendime izin verdim. <laughs> Sen nereye gidiyorsun?
Bir işim var. Beni bırakır mısın Oğuz?
Ee, tabii, tabii buyurun.
Görüşürüz Leyla.
Ne tarafa gidiyorsunuz?
Sana geliyordum.
Hayrola?
Pişkin pişkin sırıtma yüzsüz. Her şeyi biliyorum. Bütün rezilliklerini, hepsini. Seni daha önce de uyarmıştım. Kardeşimden uzak dur demiştim, dinlemedin beni. Ferhunde bastırınca iyilik yaptın kardeşime. Evlenerek namusunu kurtardın ha? Sen kendini kurtarmak için evlendin. Sırf kendini kurtarmak için.
Ferhunde'ye inanmayın lütfen.
Kes! Senin ne mal olduğunu biliyorum. O Ceyda denen ahlaksız kadının da. Resimlerinizi gördüm.
Ama resimler bir şey ifade etmiyor.
Onun için Ferhunde'ye para verdin değil mi? Bir şey ifade etmediği için. Bana bak. Ferhunde çıkar için her şeye göz yumar. Onu susturmak kolay. Ama ben susmam, tamam mı? Evlendin, sözüm ona vazifeni yaptın diye istediğin gibi at koşturamazsın. Mahvederim seni. Kardeşimi üzersen, onun canını yakarsan seni doğduğuna pişman ederim. Seni de o kadını da. Bu sana son uyarım. Ona göre.
A- ama Fikret Hanım.
Baban durdu durdu satalım evi dedi. Ay şaşırdım kaldım. Hayır Şevket'e yüklen yüklen nereye kadar yani? Bak da olacak gibi değil.
Aa Leyla, ne zaman geldin sen?
Hani demin kapı çalındığında Nehir Hanım'dır diye odana kaçtın ya, işte o zaman geldi.
Sahi, o nerede kaldı? Gelmedi bugün.
Ferhunde, lütfen kızım bak ayıp oluyor.
Merak ettim, ne var bunda?
Hasbinallah.
Ee, nasılsın Leyla? Çok güzel görünüyorsun yine. Üstündeki yeni mi?
Buyur altınların.
Aa, bulundu demek.
Gözün aydın.
Ay harika. Geri gelmeyecek diye nasıl korkmuştum anlatamam. Meltem zorluk çıkarmadı inşallah. Hemen itiraf etti mi?
Altınlarını geri aldın. Artık bu konuyu kapat, olur mu?
Bu onun ilk olayı değil değil mi? Oğuz hemen anladı çünkü.
Üf.
Aşk olsun Leyla, niye anlatmıyorsun ya?
Kızım, insan ailesinin sırrını açık etmez.
Doğru. Siz hepiniz bir ailesiniz, ben yabancıyım.
Bak şimdi. Kızım ben bile sormuyorum. Niye üsteliyorsun? Utandırmak için mi?
Leyla'yı nasıl sevdiğimi biliyorsunuz. Niye öyle bir şey yapayım ki? Heh, geldi sizinki.
Ben açarım. Aa Sedef hoş geldin.
Merhaba.
Anne Sedef geldi.
Kendi gelemedi, kızını gönderdi. Hiç boş bırakmıyorlar burayı.
Ferhunde.
Yeni kalktım ben. Evde göremeyince sizdedir dedim.
Yok bize gelmedi.
Hay Allah, nereye gitti acaba?
Pazar kuruluyor bugün, belki pazara gitmiştir.
Belki de.
Sedef, niye girmiyorsun kızım?
Ajansa gidiyorum Hayriye teyze.
İyi oldu. Ta öbür mahalleden de duyuldu.
Annem sizdedir diye not da yazmadım. Gittiğimi söyler misin, merak etmesin.
Söylerim. Çekimler nasıl gidiyor?
Bitti sayılır. Şahane bir ekiple çalışıyorum. Herkes çok yardımcı oluyor.
Çok iyi ya.
Öyle iyi davranıyorlar ki görsen kendimi gerçekten yıldız zannediyorum.
Öylesin zaten.
Medarı iftiharımız.
Efendim?
Bir şey demedim. Tutma kızı ayakta, işine geç kalacak.
Hadi kaçtım ben. Görüşürüz.
Güle güle, kolay gelsin.
Alo.
Ne haber Oğuz?
Ne istiyorsun?
Altınlarımı yolladığın için teşekkür edeyim dedim.
Bir şey değil.
Senin için çok zor bir durum olmalı. Çok üzüldüm.
Tamam Ferhunde, uzatma.
Benimle böyle ters konuşma, tamam mı? Zararlı çıkarsın sonra. Fikret durumu öğrendi. Onu da idare edeceğim diye canım çıkıyor. Senin için uğraşıyorum burada.
Karşılığını alıyorsun. Daha ne?
Evet ama şimdi işler değişti. Bir de Fikret çıktı başımıza. Ben açgözlü biri değilim, yanlış anlama. Başka bir isteğim yok.
Sadece anlaşmanın devam edip etmeyeceğini bilmek istiyorum. Hepsi o kadar.
Merak etme. Aynen devam ediyor.
Güzel. Çok güzel. Hadi tutmayayım seni, görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.